Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, şükürler olsun. Yine gece bir videosu çekeceğiz. Bugün çok yağmurluydu. Yine yağmur yağıyor ama şu an durmuş bulunmakta. Köpeklere yemek aramaya gidiyorum. Ondan önce bir tane biraz tavuk getirdim arkadaşlar. Tavuk kemiği onlara. Evden getirdim bunları. Evdekileri topladım, buraya getirdim. Bakalım bugün de ne olacak, ne bitecek. İnşallah hayvanlara bir şeyler çıkar diye umut ediyoruz. Tabii ki bize de çıksın. Onu da isteriz. Hava yağmurlu, soğuk. Dün eldivenim ıslanmıştı. Onu aslında açmam lazımdı. Açmadım. İç içe geçince şey oldu. Kurumadı. Bundan dolayı da ıslak. Kahverengi muhtemelen burada arkadaşlar. Yani burada yığıldı kaldı diye düşünüyorum.
Arkadaşlar şöyle bakıyorum. Bu gezdiğim, or, gezdiğim malzemeler var ya, gezdiğim yerler. Oralar şu an tertemiz oldu ya. Yani çok güzel. Bir saniye. Evet arkadaşlar, hayvanlara hiçbir şey çıkmadı. Ee, şunu en üste koydum. Biraz doldurdum, yaklaşık e, dört kilo malzeme bulduk. İşte beyaz kağıt, plastik, pet ağırlıklı. dört kiloya rahat var. Belki daha beş de olabilir. Sırtımıza yükledik, gidiyoruz. İkinci bölgeye bakacağız. Yani ikinci çöp konteynerine bakacağım. Hayvanlar için. İnşallah bir şey çıkar. Çıkmasa da bugün şey yapacağım arkadaşlar. Hayvanlara tek tek vereceğim. Çünkü o kahverengi saldırıyor. Saldırınca hepsine adaletli bir şekilde olmuyor. Bugün değişik bir şekilde bir şey yapacağız. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ezan okunuyor. Şunu da alayım. Hemen biraz burada biraz baya, bayağı malzeme olduk yine. Ee, yemek çıkmadı. Sadece bir peynir var biraz. Peynirle benim et, etim var. Onu götürüyor şimdi. Ezan bitene kadar oraya yürürüz.
Bak bak bak. Gel. Gel. Üze, üzerimde ya, yağmurluk var ya, tanıyamadı. Gel hadi gel. Gel, tanıyamadı ya üzerime. Gel gel. Gel ezan dinleyek. Gel hadi gel. Gel kızım. Gel hadi gel. Gel. Hadi kardeşlerin nerede? Gel. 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 Aziz Allah güzel. Ve şu an üzerimde arkadaşlar şöyle bir uzun bir yeşil var ya, ondan tanıyamadı beni. Gel. Gel kız, gel kız, gel. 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 Gel, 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 gel. Nerede? Öbürleri nerede? Nerede öbürleri? Gel. Gel kızım, gel kızım. Gel, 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 gel. Gel kızım, gel. Tamam dur, öbürleri nerede? Gel. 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 Öbürleri nerede? Gel, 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 gel. Arkadaşlar öbürleri de yok. Ne yapacağız? Hadi. Gel, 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 gel. Orada bir birisi yem, yemek veriyor arkadaşlar. Ondan dolayı gelmiyor sanırım. Bir tane bir araba daha var orada. Bunu alıp çöpe atacağız da. Bir de şurada peynir var. Bakalım. Peyniri yer diye ümit ediyorum. Bakalım ne olacak.
İlk önce eti yiyecek. Dur dur dur. Biraz, biraz ona vereceğiz. Dur. Ortadan ikiye bölek. Biraz ona. Biraz da sen yiyeceksin. Peynir de yediler arkadaşlar. Demek ki hayvanlar aç ya. Vallahi öbürleri zaten gelmediler. Bugünlük de bu kadar. Hadi afiyet olsun size. Bak orada iki üç tane daha var. Bak şu küçük var ya bak. Şunu yiyebilirsiniz ha. Bir de orada iki tane var. Bak iki de orada var. Arkanızda arkanızda. Arkanızda. Arkanızda lan. Şşt. Orada bak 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 bak. Ben göstereyim bak burada bak. Gel bak. Aa bak bir tanesi burada. Bunu da sen ye gel. Al. Al oğlum. Al. Al oğlum al. Hadi afiyet olsun. Bu arkadaşlar bu hayvanların bak bunun da kafasında bir şey var. Bir darbe var. Bak şöyle göstereyim ben size. Şurasında. Şöyle bakın. Bu pislik o köpek var ya bir tane iki tane erkek köpek var. O iki, iki, iki erkek köpek darbeyi onlar vuruyor arkadaşlar. Gel. O iki erkek bunları dövüyor. Şurada ileride araba var arkadaşlar bakın. Onlar da yemek veriyor. Onlar buraya gelmedi. Muhtemelen öyle çünkü sesleri geldi ama buraya gelmediler. Normalde gelirler de niye gelmediler bilmiyorum. O iki tane erkek köpek var. Bunlara darbeye vuran onlar. A- alıyor altına ısırı, ısırıp ısırıp her tarafını bırakıyorlar hayvanların ya.
Aha geldi, üç tane oldu. Geç geldin geç. Vallahi geç geldin. O üç tane oldu arkadaşlar. Geç kaldınız. O, demek ki onun nasibinde varmış. Onlar yedi. Öbürleri yok. İki yere kahverengi yok. Kahverengi cingöz. Kahverengi hemen büyük ihtimalle adam yemek veriyor. Ona gitti. Bir de benim buraya gelmediler. Of of of. Ayağıma su girdi ya. Gel. Ya hayvanlarından hayvanlardan ne istiyorsa hayvanları ısırıp ısırıp bırakıyor. Isırıp ısırıp bırakıyor terbiyesiz ya. Gücü yetiyor ya. Gücü yettiği için ısırıyor. Hayvanın hiçbir şey bırakmıyor ya. Hadi gelmeyin, yerinize durun. Buralara gelmeyin. Oralar size güvenli. Gelmeyin, orada durun. Bu tarafa gelmeyin, boş verin ya. Zaten orada birkaç yemek çıkınca onları da büyüklere veriyoruz. Bir tane yer var arkadaşlar. Oraya götürüyorum. Oraya koyuyorum arkadaşlar. Onlar da orada onlar yiyor. O bize saldıran köpekler var ya, iki tane erkek. Onlar da geliyor yiyor. Ben varken mesela çalışırken yanıma usur usur geliyor korka korka. Yiyip gidiyor. İşte dün müydü? Evvelsi gün dündü herhalde. Dün yanıma geldi. Yanımda hayvanı hırpaladı hırpaladı bıraktı. Hırpaladı hırpaladı bıraktı. Dün müydü? Evvelsi gün müydü? Pazartesi de olabilir.
Şu, şu arkadaş da yemek veriyor arkadaşlar, şu giden araba. Pick-up gibi. O da ama kuru yem veriyor arkadaşlar. Kuru yemleri de hayvanlar pek sevmiyor yani. Yese de böyle etleri çok seviyorlar. Pişmiş etlere, böyle normal etleri acayip seviyorlar. Kuru şeyi pek sevmiyorlar yani. Ama yiyorlar yine de. İçinde bütün şeyleri, vitaminleri var ama kuru yemlerin içinde. Ama severek yemiyorlar ya. Çuval da bayağı ağırlaştı arkadaşlar. Yani yaklaşık şöyle söyleyeyim ben size. sekiz kilo falan rahat var. Şey de var arkadaşlar. İçinde kitap olduğu için kitaplar da ağır. Belki dokuz kilo da olabilir. Allah Allah. Kahverengi de siyah. Üç tanesi görünüyor. İki, bir tane siyah, bir tane kahverengi görünmüyor. Acaba yemek mi yiyorlar? Yoksa başlarına iş mi geldi? Yoksa birisi mi götürdü? Birisi de götürmüş olabilir arkadaşlar. Çünkü mesela hayvanlar ele geliyor, hayvan alıp götürüp bağlıyor şeye, evinin önüne. Hayvanlar işte bağlayıp orada gün hayatını orada idame ettiriyor. Aslında yanlış yani. Bağlı köpek. Hayvanlar bağlı olmasına ben karşıyım yani. Burada dursun bir. Çünkü hayvanlar özgür olmadığı için üzülüyorlar tabii. Bizim bir küçükken böyle bir köpeğim vardı. Dişi bir köpek. Bu dişi köpek işte büyüdü. Bayağı bundan daha küçüktü, minnacıktı. Biz büyüttük. Ondan sonra bayağı büyüdüler, büyüdüler. Ondan sonra bir tane deli bir adam vardı. Aldılar, aldı hayvanı. Kaçırdı bizim ev, şeyden, bizim mahalleden. Burada görünmüyor ya bir şey. Şuna bak, tertemiz oldu ya. Vallahi bak. Şöyle bakın. Yani hep biz toplaya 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 çöpte de kalmadı yani. Çok güzel oldu ya. Vallahi bak. Bir şu köşedeki pislikler kaldı. Onu da öyle bırakıp kaçtılar. Bak şöyle. Bak. Buraya geliyor ya. Herhalde. Bir şuradaki çöpleri bırakıp kaçtılar. Normalde ekseri toplayınca güzel oluyor buralar.
İşte bu burası bak. Böyle. Yazın buraya attılar böylece. Her gördüğümde kızıyorum atana. Geçen işte bu hafriyatları çöpe attılar ya arkadaşlar. O adam üç kişiydi. Yani şey gibi ya, bir yabani gibi insanlar. Yani başkentte oturup da nasıl yabani bir adam kaldı memlekette ben bilmiyorum. Bir yabani, yabani gibilerdi. Bizi de kandırdılar. İçinde alüminyum var dediler. Tamam dedim. Hatta çöpe de bize attık üç dört tanesini. İçinden bir tane alüminyum çıkmadı. Bizi de kandırdılar. Bir ya, yamyam gibi ya. Bir acayipti yani. Bunlar, bunlar da onlar attı büyük ihtimalle. Şşt, ne yapıyorsun lan? Canımın içi. Neyse o köpeği arkadaşlar, dişi köpeği aldı, kaçırdı, evine götürdü, evine bağladı evin önüne. Ondan sonra işte biz iki ay, üç ay falan bizim köpeği arıyoruz, bulamıyoruz. Neyse bunun orada olduğunu anladık. Bir gittik, evinin arkasına bağlamış hayvanı. Hiç sözmüyordu. Deli ama adam. Hani deli dediğim yani şey, böyle köpek hastası. on on beş tane köpekleri iplere bağlıyor, öyle geziyor hayvan. Şey, hayvanları öyle gezdiriyor. Bizim hayvanı da kaçırdı. Oraya bağladı. Biz de onu orada bırakmadık tabii ki. Hemen bir operasyon. Bu, bunun evini kolaçan ettik. Evden çıktığını anladık, gördük. Hemen gittik hayvanı e, bağlından, bağcından bir söktük. Anam bir seviniyor, bir seviniyor. Koşuyor, zıplıyor, şey yapıyor. Kurtardık yani elinden. Ben size demedim mi gelme diye? He? Dedim mi demedim mi? Gel hadi gel. Ama dikkat et. Ya bak dur. Bekle. Araba var bak. Koş. Koş şimdi gel. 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 Koş yavaş gel. Yavaş yavaş. Koş koş koş. Araba yok. Koş. Koş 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 koş. Gel. Yine acıktın herhalde. Sen herhalde o yeme, yemedin değil mi az önceki? Ee, iki tanesi yedi, bu yemedi. Gel. Gel bakalım gel. Yemedi. Yok bu ye, yiyen değil. Ha. Acıkmış olan. Tamam tamam. Vallahi ben gelmedin kızım. Kız mısın erkek misin bilmiyorum da. Sen niye gelmedin? Ben çağırdım çağırdım gelmedin. He? Niye gelmedin sen? Tabii doğru, öbürü bak, öbürünün burası parçalanmıştı. Kafası. Bu o değil, öbürü de sana öyle gelmemişti. Bu arkadaşlar bu yemedi ya. İnşallah şu çöpten bir şeyler çıkarsa sana da vereceğim, tamam mı? He?
Bak köpeğin sesi geliyor, o köpekler. Neyse arkadaşlar, hepinize Allah'a emanet olun. Bu kadar. Bugün de bu aralar e, videolar böyle kısa. Ondan sonra fazla yere gezemiyoruz, dolaşmıyoruz. Gaz parası fazla. Dolaşsak gaz parası gidiyor bilmem ne. Bugünlük de böyle olsun ya. Ne kadar kazandık dersek e, yaklaşık e, dokuz kilo, sekiz dokuz kilo var. Ben sekiz kilo diyeceğim. beş liradan arkadaşlar hesaplayacağım. beş liradan hesaplarsak kırk lira para kazanmış olduk. Allah bin bereket versin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle.